Adıyaman merkeze bağlı Uzunköy'de etkili olan sağanak yağış sele neden oldu. Taşan dere suları nedeniyle bir araç sürüklenirken toprak kayması riski devam ediyor. Köylüler yaşanan selin ardından altyapı eksikliklerine dikkat çekerek yetkililerden acil çözüm talebinde bulundu. Yoğun yağış sonrası bölgedeki dere yatağının taşmasıyla birlikte sel meydana geldi. Bir pick-up tipi araç sel sularına kapılarak dereye sürüklendi. Araçta bulunan kişiler köylüler tarafından traktörle kurtarıldı. Olayda can kaybı yaşanmazken vatandaşlar büyük korku yaşadı. Uzunköy çevresinde toprağın suya doyması nedeniyle toprak kaymaları yaşanırken bazı noktalarda heyelan riski nedeniyle ulaşım tehlikeye girdi. Stabilize durumda olan köy yolları yağışla birlikte çamura dönerken araç geçişi neredeyse imkansız hale geldi. Bu durum köy halkının günlük yaşamını olumsuz etkiliyor. Köy halkı uzun süredir çözüm bekleyen yol ve altyapı sorunlarının bu tür felaketleri artırdığına dikkat çekti. Vatandaşlar özellikle yağışlı havalarda yolların geçilemez hale geldiğini belirterek dere ve akarsu geçişleri için köprü yapılmasını talep etti. Selin ardından köyde hasar tespit çalışmaları yapılırken toprak kayması yaşanılabilecek riskli alanlarda önlem alınması gerektiği vurgulandı. Bölge halkı AFAD ve karayolları başta olmak üzere ilgili kamu kurumlarının bölgeye yönlendirilmesini ve kalıcı çözüm adımlarının atılmasını bekliyor.